Vallahi sağ olun Levent Bey ya. Biz de eski günlerimize döndüğümüz için çok çok mutluyuz. Evet, tamam. Bir yemekte buluşalım inşallah. Peki. Hoşça kalın. Sağ olun, sağ olun. Görüyorsun değil mi abi? Bütün müşteriler tek tek arıyor. Faysal'la mahkememizin sonuçlandığını duymuş.
Ya demek ki neymiş? Ürgüp'te sadece ne öyle kötü haberler değil, aynı zamanda iyi haberler de çabuk duyuluyormuştu ya.
Selamünaleyküm göreçkiler.
Lan! Senin burada ne işin var lan? Bak biz artık senden yemek istemiyoruz.
Yok, onun için gelmedim.
Ee, ne için geldin?
Faysal Bey açtığınız davayı kazanmışsınız.
Ee, bundan sana ne?
Şimdi şöyle Ali, hatırlarsanız Sevda ile boşanırken bir sözleşme imzalamıştık. Bana şirketten pay vermiştiniz.
He doğru. Yaptıydık öyle bir salaklık, doğru.
Heh, ben de şimdi o payımı istemeye geldim. O günlerde iflas ettiğiniz için sesimi çıkarmadım. Bir şey demedim size. Ama şimdi Göreçkiler eski görkemli günlerine geri döndüğüne göre payımı istemek benim hakkım değil mi Ali?
Bana bak İlyas. Sen bu konuda ciddi misin?
Halim dur sen dur. Dur. Doğru söylüyor olan ya. Payını vermek lazım. Hak geçmesin şimdi. Yalnız İlyas. Bak biz şimdi sana bir ödeme yapalım ama bizim o kadar nakdimiz yok ya. Geri kalanını havale etsek olur mu?
Olur. Sıkıntı yok Cemal kardeş.
Tamam bekle geliyorum ben şimdi.
<laughs> Ne yapıyorsun İsmet'im?
Ee?
O ne lan?
Bu ne biliyor musun? Bu organik baston pırasa. Pırasanın kralıdır. Lan ne şanslı bebesin ya. Zabalayın geldi bu. İlk tadına bakmak sana nasip olacakmış gördün mü? Açıl lan oradan.
Aa, ne yapıyorsun sen ya?
Lan sen var ya gebertim.
Ana vurma!
Abi yapma Allah aşkına ya, bırak.
Ya ne vurma abi ya? Hak ettiymiş. Bırak yesin dayağını. <laughs> Nasıl kovalıyor bak. <laughs>
Şuna bak lan.
Ne yapıyorsun Cemal Göreçki? İmdat!
Allah! <laughs>
<laughs> Abi bak arkasına bakmadan gitti ha.
Gelmiş bir de utanmadan payını istiyor. Herife bak. Ama nasıl organik bir dayak attım şu organik pırasayla.
Helal be sana.